Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de annemle böyle doğadan nane toplayalım dedik. Biraz yürüdük, aradık, nane bulduk. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yabani naneler. Biz bunlardan topluyoruz. Kurutup aynı normal nane gibi değerlendiriyoruz. Bunlar kartlaşmamış değil mi? Kart değil herhalde bunlar. Şöyle göstereyim.
Ay ne güzel kokuyor.
Değil mi?
Hı.
Buraya kadar geldi. Çok güzel kokuyor nane. En güzel doğalı. Bu şekilde toplandığı zaman zaten içinde gübre falan da olmuyor ya. İlaç olmuyor, gübre olmuyor. Doğal doğal. Bir de bedava. Suyu da çekeyim dedim. Burada böyle bir deremiz var. Mis gibi serin serin. Suyu çok serin bu. Kar suları, dağlardan gelen kar suları.
Önceden Osmanlı'da bu suyun sesiyle psikolojik tedavi yaparlarmış hastaları. Gerçekten sakinleştirici bir etkisi var suyun sesinin. Yine burada birazcık nane bulduk.
Oraya
Şurada da bir tane çiçek gördüm. Eflatun rengi çok hoşuma gitti. Göstereyim size de dedim. Gerçekten doğadaki renk uyumu muhteşem. Muhteşem bir renk uyumu var.
biraz kartaşmış bunlar. Yaprağını alacağımız için fark etmez.
İşte.
Üstü kırılmış, koyun yemiş herhalde.
Hah.
Bak suyu da ağacın koparmışım. Bak bunlar da hep suyu.
Hmm. Yaban söğüdü.
Kartaşmayı durmuş annem uçları.
Hmm. Haziran geliyor ya artık.
Bunlar kalsın. Uçları şey olmuş. Şunun yanına atayım da toplayayım.
Evet arkadaşlar, annemle nane topladık. Biraz da dedim yoruldum. Şöyle derenin kenarına oturayım. Manzaranın biraz keyfini çıkarayım dedim. Biraz da size de göstermek istedim. Yanımda şöyle bir ağaç var. Kaç yıllık hiç bilmiyorum. Kocaman. İçi boşluk. Burada da güzel deremiz var. Muhteşem. Biz küçükken pikniğe giderdik. Pikniğe gittiğimiz yerlerde böyle güzel dereler olurdu. Derenin suyu o kadar temiz akardı ki biz onu içerdik böyle. Ama şimdi artık cesaret edip de içemiyoruz. Niye? Çünkü her şey karışmış olabilir. Önceden bu kadar kimyasal yoktu. İnsanlar ne bileyim çok mu temizdi öncesi, önceden bu zamana göre bilmiyorum. Ama içemiyoruz yani, cesaret edip de içemiyoruz. Geçenlerde bir tane haberde görmüştüm. Diyor ki dağ kenarlarında oluşan göletlerde bu Sakın yüzmeyin. İçinde bir tür amip tespit, tespit edilmiş. Bu amip beyin yiyormuş. Nasıl beyin yiyor? Şöyle e, bizim burun deliklerimizden giriyormuş. Burun deliklerimizle kafatasımızın e, arasında herhangi bir e, beynimizin arasında herhangi bir e, kemik yok. E, bizim burun deliklerimiz beynimize açılıyor aslında bir nevi. Burun deliklerinden girip beyne e, ilerleyip beyinde hasar bırakan bir amip türü tespit etmişler. Onun için kesinlikle diyorlar böyle akan sularda yüzmemeye çalışın. Ee, yani değişik değişik mikroplar ortaya çıkıyor. Farklı farklı mikroorganizmalar ortaya çıkıyor. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Onun için birazcık korkuyoruz. Ne yalan söyleyeyim, korkuyoruz. Sadece bakmakla yetiniyoruz. Sağlık çok önemli çünkü. Sağlık kaybolduğu zaman yerini hiçbir şey doldurmuyor. Onun için Allah öncelikle sağlık versin, huzur versin insana. Para, mal, mülk boş. Yani istediğiniz kadar paranız olsun. Her gün en lüks otellerde, her gün en lüks villalarda kalın. Ağız tadınız, huzurunuz yoksa, sağlığınız yerinde değilse hiçbir şekilde onun zevkini, sefasını süremezsiniz. Onun için Allah hepimize önce sağlık ve huzur versin. Böyle işte deremiz. Dere boyu ben biraz yürüyorum böyle. Su sesi çok hoş oluyor. Buralar önceden tamamen suydu. Yani buralar, şu gördüğünüz taşların üstü bile hep suydu. Ama e, buraya baraj yapıldı. Anneme sesleneyim. Burada da naneler var. Annem burayı da topluyor. Ee, buralar falan hep suydu fakat buraya baraj yapıldı. Baraj yapıldıktan sonra suyun bir kısmını baraja çevirdiler. Çünkü bildiğimiz gibi yeraltı suları artık sıkıntıda. Eskisi kadar suyumuz bol değil. Tutumlu kullanmak lazım. Onun için ee, bu akan derelerden baraja çevirdiler bir kısmını. Onun için dere birazcık az akıyor. Bu suyun kaynağı da dağdaki kar suları. Ee, burada dağlara yirmi yirmi beş, yirmi beş metre kadar kar yağıyor dağlarda. Çukur alanlardan bahsediyorum. Ee, dağ yollarında sekiz on metre kar e, oluyor. O eriyen karların suyu buz gibi. Bu e, açık olduğu için buna güvenip içemiyoruz ama ileride direkt böyle toprağın, kayaların arasından sızıp gelen tatlı sular var. Ona çeşme yapmışlar. Onlardan dolduruyoruz. Ee, birazdan onu doldururken size de göstereyim tatlı su çeşmemizi. Ee, şurada da nanelerimiz var. Buradaki naneler daha taze ilerideki nanelere göre. Geride kalan nanelere göre daha taze naneler bunlar. Anne şunlar daha taze.
Biz bunları kurutuyoruz. Normal işte yemeklere falan koyuyoruz. Bunun çayı falan çok güzel oluyor. Nane limon yapınca soğuk algınlığına falan çok iyi geliyor. Bir de mentollü mentollü bir kokusu var. Bak. Nane bu şekilde taptaze. Topluyoruz. Suyun kenarında olunca bir de çok fazla güneş görmüyor burası. Kuytu. İki dağın arası bir yer. Kuytu olunca o kadar çok şey olmamış. Daha böyle taze taze, ferah ferah duruyor.
Ne oldu kuzum? Aliş.
Eğiliyor ya ondan herhalde. Çok sıcak değil mi ya?
Çok sıcak, ne terledim öyle.
Çok sıcak.
Kökleri suda olunca çıkıyor.
Hı?
Kökleri suda olunca çıkıveriyor.
Böyle taze taze. Böyle güzel bir manzarada veda etmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Her birinize kucak dolusu selamlar.